Çarşamba günü okulda. Evet. Merhaba çocuklar. Bugün yeni bir öğrencimiz var. Şimdi tahtaya kalkacak ve kendini tanıtacak. Of. Of ya. Yine yeni öğrenci geldi. Şu gelmesinden nefret ederim. Evet, tanıt kendini. Benim adım Ördek Araba. <laughs> Bu nasıl isim lan? Bu nasıl isim? Hey! Böyle dalga geçmeyin. Öğretmenim bu nasıl isim? Mumu. Seni ilgilendirmez. Öyle koymuşlar. Evet ve bugün yine bir düzenek var. Artık arka sıra da var. Ya öğretmenim çok üzüldüm. Ama ne yapalım, o kadar büyük sınıf. Çünkü yakında sınıfa ne geliyor? Öğretmenim gel geliyor, söyle ya. Gizleme. Evet söyle, gizleme. Sizi ayıracağım, görürsünüz. Oyun alanı geliyor. Oley! Ve boyu çok uzunlar arkaya geçsin lütfen. Sen arkaya geç biraz. Senin boyun uzun. Siz gelin öne. Sizin boyunuz kısa. Öğretmenim ben de gelirim. Sen de gel, senin boyun da kısa biraz. Öğretmenim ben tatlıyı göremiyorum. Sen de öne gel. Sen arkaya geç bence. Biraz düzeneyi bozuyorsun. Şöyle. Arkadaşlar biri öğretmenim ben onu geçebilir miyim? Göremiyorum biraz. Tamam şuraya geç. Ne oldu böyle ya? Niye düzenek bayağı bozuldu? Evet. Sen 3 sor. Sen geç şuraya, sen arkaya geç görürsün. Aman göremiyorsun. Ben aslında şuraya geçsem görürüm. Tamam sen şuraya geç. Evet ben aslında şuraya geçsem görürüm. Tamam. Sen şuraya geç. Evet. Kapışmalı. Sen arkaya geçebilirsin. Ne? Göremiyoruz. Evet benim ama artık. Evet doğru. Sen de arkaya geç görürsün. Evet kendini tanıtabilirsin. En sevdiğim renk beyaz. Öğretmenim kendini beyaza boyadı. Evet yani en sevdiğim renk beyazsa niye boyadık? Neyse. He. En sevdiğim renk beyazsa kendini ne?
Beyazı boyadın? Kendi renk. Aslında ben böyle doğmuştum. O zaman niye sevdim renk beyaz diyorsun? Öğretmenim o kadar çok rengimi sevdim ki ben de en sevdiğim renk beyaz oldu. Öğretmenim yalnız beyaz renk değil ki. Nasıl renk değil? Ne saçmalıyorsun ya? Niye en sevdiğim renkle dalga geçiyorsun? Gözlerim tutti frutti. Öğretmenim gözlerinin rengi tutti frutti'ymiş. Yuh! Evet, bildiğiniz gibi. Bugün 29 Ekim çocuklar. Tatil. Niye getirdin bizi öğretmenim? He. Gösteri yapacağız. Şimdi sessizce aşağı in. Tamam öğretmenim. İkiz hadi gel. Gösteri başlayınca. Evet. İkizler öne geçsin. Herkes şuraya şuraya. Ördekçik gel de. Gösteri başlıyor. Geç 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 geç. Hiç boş sesine bakmayın. Gösteri yapacağız şimdi. Sen de gel. Tamam. Her şey işlendi mi? Tamam, başlıyoruz. Gösteri başlayınca. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugün 29 Ekim. Bugün 29 Ekim. Bugün 29 Ekim. Bugün arkadaşlar, bugün 29 Ekim. Dat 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 dat. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı. Evet çocuklar, başlıyor. Dat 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 dat. Evet arkadaşlar. Gösteriyi herkes izliyor şimdi. Dat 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 dat. Bugün 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı. Dat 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 dat. Öğretmen biz ikiziz. Biliyorum. Bugün 9 Ekim Cumhuriyet Bayramı. Arkadaşlar. Öğretmenim bu ne yap? Sen geldi böyle yok. Doğdum. Yoresi hadi hadi. Öt.
Bugün 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı. Öğretmenim Rex var. Unutmuşum. Hey, ne dans ediyorsunuz, biz ders yapacaktık. Öğretmenim herkes izliyor. Niye böyle yapıyorsunuz? Tamamdır. Şimdi evlenecek gibisin. Anne, anne. Anne baba. Anne baba. Tıt.